Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu şekilde güzel miniş setimizi açacağız. Bu arada bu arka planı neden koydum diye sorarsanız, bu arka plan bunun içinden çıkmıştı. O yüzden koydum. O zaman açmaya başlıyorum. Buradan açma yeri var ilk olarak. Arka plan işte. Arka planı yerleştiriyorum. İçeriden ses gelirse diye ım, özür diliyorum. Annemle kardeşim çok konuşuyor. Şimdi açıyorum. Ve açtım arkadaşlar. Burada da sodam var. Açtım şu an. Arkadaşlar sodam çok güzel, bir dakika. <gasps> Minişe bakar mısınız? Merhabalar. Beni bu kutudan çıkardığın için çok teşekkür ederim. Evet, şimdi arkadaşlarını ve annenle babanı çıkartacağım. Bu herhalde babası diye düşünüyorum. Çünkü diğerine baktığımda bunun kafasında tokası var. E, pembeli, mavili. Bu da annesi arkadaşlar. Şimdi kardeşini açalım. Kardeşi çok tatlı ve çok güzel. Şimdi eşyalarına geldi sıra. Burada bir tane hmm, şeyimiz var. Te Telister diye bir kupamız var. Burada yemeklerimiz var. Mesela kemik, et, piyonk diye. Burada kocaman bir pastamız var arkadaşlar. Bu pastayı çok beğendim. Burada minnacık. Burada minnacık. Evet arkadaşlar. Sağlık Bakanı konuşuyormuş. Burada minnacık iki tane küçük bardağımız var. Evet. Yiyeyim ben seni sincap. Sincapçık da var. Burada bir tane telesik, televizyonumuz var. Burada cips mi desem, şeker mi desem öyle öyle tarz şeyler var. Bunun küçük boyu bir de büyük boyu çıktı arkadaşlar. Sincap yanma.
Yemeye çalışıyor.
Burada ya dur sincap dur. Sana bunu vereyim, al sen. Arkadaşlar şu an ben bunu çıkartamadım. Bu da yatağımız arkadaşlar, yumuşacık. Bu arada bu gerçek yastığa benziyor. Gerçek de olabilir. Şimdi bunu alıyorum. Bunu atmayacağım çünkü başka minişlerde de çekme videosu yapabilirim arkadaşlar. Evet, şimdi ailemiz toplandı buraya. bir, iki, üç, dört kişilik bir aileler. Evet arkadaşlar, ailemiz dört kişilik. Şu bu arada ben bu minişi çok sevdim. Bu herhalde erkek yüzüne bakılırsa.
Erkek yüzüne bakılırsa bu da kız. Bu küçük kız, bu da büyük abi. Bu baba, bu da anne. Çok güzel. Şimdi bir onun videolarını çekeceğim arkadaşlar. Bakalım. Çocuklar, çocuklar, haydi uyanın. Günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Abin uyanmıyor mu? Bilmem, uyanmıyor herhalde. Hmm, Beş dakika daha lütfen. Beş dakikası mas dakikası yok. Saat yedi olmuş, okul var. <gasps> Ay unutmuşum. Ben gitmek gitti, gideceğim. Duydur, kahvaltı etmen gerekiyor. Ben senin beslenmeni hazırlayayım sen kahvaltı ederken. Tamam anneciğim.